الله الخالق أكرمنا برسول مبعوث فينا قدوتنا في كل زمان سيرته نور يهدينا. الله الخالق أكرمنا برسول مبعوث فينا قدوتنا في كل زمان سيرته نور يهدينا. أرسله الله إلى قوم جعلوا الأصنام لهم دينا فانتصر عليهم بإيمان.
Merhaba sevgili çocuklar. Bugün de sizlere İmam Muhammed Taki'nin hayat hikayesini anlatacağım. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. İmam Muhammed Taki aleyhisselam Hicretin yüz doksan beşinci yılında Ramazan ayının on beşinde Medine şehrinde dünyaya geldi. Babası İmam Rıza aleyhisselam, annesi ise Sebike Hatun'dur. İmam Taki aleyhisselam dünyaya geldiği zaman İmam Rıza dostlarına ve ashabına şöyle buyurdu. Benim Hazreti İsa'ya ve denizleri yaran Hazreti Musa'ya benzeyen bir çocuğum oldu. Ehlibeyt takipçileri için ondan daha bereketli bir bebek dünyaya gelmemiştir. Alemlerin Rabbi Levh hadisinde şöyle buyuruyor. İmam Rıza'yı oğlu Muhammed Cevad ile sevindireceğim. Ondan sonra onun halifesi ve ilminin mirasçısı olacaktır. Muhammed Cevad benim ilmimin ocağı, sırrımın yeri ve kullarıma delilim olacaktır. Ona itaat edeni cennetime yerleştiririm. Onun ailesinden cehennemi hak eden yetmiş kişi hakkında şefaatini kabul ederim. İmam Cevad aleyhisselamın doğumu ile birlikte imamet semasının dokuzuncu yıldızı ışıl ışıl parlamaya başlamıştır. İmam Rıza'nın kız kardeşi Hekime Hatun şöyle anlatır. İmam Taki'nin doğumu yaklaşınca İmam Rıza eşimin odasına git buyurdu. İmam odanın ışığını yaktı ve gidip kapıyı kapadı. Doğum sancısı başlayınca ışıklar söndü. Biz ışıkların sönmesine üzüldük. Ancak İmam Taki aleyhisselam dünyaya gelince oda onun nuruyla aydınlandı. Bu esnada İmam Rıza aleyhisselam içeri girdi. Bebeği alıp beşiğe koyduktan sonra bana, "Ey Hekime, bu beşiğin yanından sakın ayrılma" buyurdu.
Üçüncü gün Muhammed Taki'nin gözlerini gökyüzüne diktiğini ve etrafına bakınarak şöyle dediğini gördüm. Tek ve eşsiz olan Allah'tan başka ilah olmadığına ve Muhammed'in Allah'ın peygamberi olduğuna şehadet ederim. Hekime diyor ki, ben dehşete kapılarak İmam Rıza'ya koşup gördüklerimi anlattım. İmam, ondan çok daha ilginç şeyler göreceksin buyurdu. İmam Rıza'ya düşman olan kimseler, oğlunuz Taki size hiç benzemiyor dediler. İmam aleyhisselam, Taki benim oğlumdur deyince, o zaman bu konuda insanları yüzlerinden tanıyan çehre bilimcileri çağıralım dediler. İmam Rıza aleyhisselam, benim çehre bilimcilere ihtiyacım yok. İsterseniz siz çağırın. Ancak niçin çağırdığınızı söylemeyin buyurdu. Bir plan yaptılar. İmamın akrabalarından bir grup bir bağa gitti. İmam Rıza aleyhisselam da çiftçi elbiseleri giyerek bağın bir köşesinde kürekle yeri kazmaya başladı. Bu sırada İmam Muhammed Taki'yi getirdiler. Oraya gelen çehre bilimciler herkese dikkatle baktıktan sonra bu çocuğun babası şu bağcıdır diyerek imamı gösterdiler ve onu çağırdılar. İmam Rıza aleyhisselam onların yanına gelince çehre bilimciler, bu çocuğun babası bu adamdır dediler. Böylece düşmanların oyunu bozulmuş ve iftiracılar özür dilemek zorunda kalmıştı. Ademoğlu Zekeriya şöyle anlatıyor. İmam Rıza'nın yanındaydım. Bu sırada Muhammed Taki'yi getirdiler. O henüz dört yaşındaydı. Muhammed Taki ellerini yere vurduktan sonra başını göğe kaldırarak düşünceye daldı. Uzunca bir süre düşündü. İmam Rıza aleyhisselam, canım kurban olsun sana, neden bu kadar uzun düşündün? Diye sordu. İmam Muhammed Taki, annem Fatıma'ya yapılan haksızlıkları düşünüyorum deyince, İmam Rıza aleyhisselam onun alnından öperek, anam babam sana feda olsun, sen imamet makamına layıksın buyurdu. İmam Rıza aleyhisselam oğlu Muhammed Taki'ye büyük saygı gösteriyor ve böylece Ehl-i Beyt takipçilerinin kendisinden sonraki imamı tanımalarını kolaylaştırıyordu. İmam Rıza'nın yakın ashabından Eba Selt şöyle anlatıyor.
İmam Rıza aleyhisselam Memun'un sarayında zehirlendiği için dinlenmek üzere eve gelmişti. Bana kapıyı kapat buyurdu. Ben kapıyı kapatıp bahçeye çıktım. Bu sırada İmam Rıza'ya çok benzeyen, güzel yüzlü, kıvırcık saçlı bir genç bahçeye girdi. Ben telaşla ona doğru koşarak kapı kapalıydı, siz nasıl içeri girdiniz diye sordum. Beni bir anda Medine'den buraya getiren Rabbim, şu kapalı kapıdan da içeri sokmasını bilir, dedi. Ben, siz kimsiniz diye sorunca, ey Eba Selt, ben Allah'ın sana imam kıldığı velisiyim. Ben Ali'nin oğlu Muhammed Cevad'ım buyurdu. Sonra babasının odasına girdi. İmam Rıza aleyhisselam onu görür görmez ayağa kalktı. İmam Taki'nin boynuna sarılıp onu şefkatle kucakladı. Sonra kendi aralarında sessizce konuşmaya başladılar. Konuşmalarını duyamıyordum. Bir süre sonra İmam Rıza aleyhisselam oracıkta oğlunun kollarında şehit oldu. Ehl-i Beyt imamları arasında çocuk yaşta imamet görevi verilen ilk imam Hazreti Muhammed Taki'dir. İmam aleyhisselam o sırada yedi yaşındaydı. Oğlu İmam Naki sekiz ve ondan sonra da İmam Mehdi aleyhisselam beş yaşında imam olmuşlardır. İmamın yaşı küçük olduğu için bazıları yedi yaşındaki bir çocuk imamet görevini nasıl yerine getirebilir diye sorunca İmam Muhammed Taki aleyhisselam şöyle buyurdu. Yüce Rabbim Davud'a oğlu Süleyman'ı çocuk yaşına rağmen kendi yerine geçirmesini emretti. Hazreti Davud da Rabbinin emrine uyarak Süleyman'ı kendi yerine geçirdi. Fakat İsrailoğullarının alimleri Süleyman henüz bir çocuk diyerek onu kabul etmediler. Ama Allah'ın mucizesini gördükten sonra ona razı olduk ve kabul ettik demek zorunda kaldılar. Bir gün İmam Rıza aleyhisselam ashabına şöyle buyurdu. İmranoğlu Musa gibi denizleri yaran ve annesi iffet timsali Meryem olan İsa gibi bir oğlum oldu. İmam Rıza'nın şehadetinden bir yıl sonra Memun Bağdat'ı başkent yaptı ve Medine'de bulunan İmam Taki aleyhisselamı yanına davet etti.
İmam Bağdat'a gelince Memun halkı aldatmak için imamı karşılamaya çıktı. Ve sonra da kızı Ümmül Fazl'ı İmam Taki aleyhisselamla evlendirdi. Memun ısrarla İmam Muhammed Taki'nin Bağdat'ta kalmasını istediyse de İmam kabul etmeyerek eşiyle birlikte Medine'ye döndü. İmam Taki aleyhisselam sürekli öğrenci yetiştiriyor, atalarının bilim adamları yetiştiren medreselerini ihya ediyordu. İmam Taki aleyhisselamın ashabından birisi şöyle anlatır. Bağdat'ta İmam Taki'nin ziyaretinde imamın gayet rahat bir yaşamı olduğunu görünce içimden İmam artık Medine'ye dönmez dedim. Bu sırada imam başını kaldırarak esefle bana şöyle buyurdu. Benim için ceddim peygamberin Medine'sinde arpa ekmeğiyle tuz yemek bu gördüğün refah yaşamdan daha evladır. Memun hicretin iki yüz on sekizinci yılının Recep ayında ölünce aynı yılın Şaban ayında kardeşi Mutasım'a biat edildi ve bir zalimin yerine diğeri halife oldu. İmam Taki aleyhisselam bu sırada Medine'deydi. Mutasım ve yakın çevresi herkesçe sevilen imamın varlığına tahammül edemiyorlardı. Çünkü İmam Taki aleyhisselam onlara boyun eğmiyor, zalimlerle işbirliği yapmıyordu. İmam aleyhisselam zalim Mutasım'ı onaylamadığı gibi onun yönetimine karşı olduğunu da her fırsatta belirtmekten çekinmiyordu. Mutasım imamı ortadan kaldırmak için fırsat kolluyordu. Bu nedenle onu da önce dedeleri gibi görünüşte saygıyla Medine'den Bağdat'a getirmeye ve onu yakından gözetlemeye karar verdi. Böylece onun dostu gibi görünüp imamı şehit edecekti. İmam Taki aleyhisselam Mutasım'ın baskıları sonucu Bağdat'a gitmek için Medine'yi terk etmek zorunda kalınca sekiz yaşındaki oğlu Hazreti Ali Naki'yi annesiyle birlikte Medine'de bıraktı. İmamın takipçilerinden birisi şöyle anlatır. İmama kurbanınız olayım dedim. Bu yolculukta size bir zarar gelmesinden ve öldürülmenizden korkuyorum. Sizden sonra imamet görevini kim üstlenecek? İmam, benden sonraki imam oğlum Ali Naki'dir buyurdu.
Abbasi halifesi Mutasım ve saray erkanı İmam Taki aleyhisselama baş eğdirebilmek için her yola başvurdular. Fakat İmam aleyhisselam büyük bir basiret ve cesaretle direndi ve zalimlere boyun eğmedi. İmam Taki'yi dünyalık zevklerin tuzağına çekemeyenlerin ona duyduğu kin ve nefret ateşi günden güne artıyor ve imama her gün yeni bir tuzak kuruyorlardı. Abbasi halifesi Mutasım, İmam Taki aleyhisselamı öldürmek için yeni planlar peşindeydi. Bir gün saray kadılarından Ebu Davud, halifenin yanına giderek, "Siz alimleri sarayınıza davet ediyor ama İmam Taki'nin sözlerine daha fazla önem verdiğiniz için herkes İmam Taki Abbasi halifesinden daha üstündür diyor. Bu sizin yararınıza değil," dedi. Saray kadısının bu kışkırtıcı sözlerinden etkilenen Mutasım, İmam Taki aleyhisselamı öldürmeye karar verdi. İmamı kıskanan ve onun karşısında kendisini pek küçük gören saray kadısı böylece rahatlayacağını ummuştu. İmamı kıskanan ve onun karşısında kendisini pek küçük gören saray kadısı böylece rahatlayacağını ummuştu. Ebu Davud'un haince komplosuyla Mutasım, İmam Taki'nin oğlu Cafer ve eşi Ümmül Fazl'ın yardımıyla imamı öldürmeye karar verdi. Bu amaçla Mutasım ve Cafer bir miktar üzümü zehirleyerek Ümmül Fazl'a gönderdiler. Ümmül Fazl üzümleri imama yedirdi. Birkaç dakika sonra imam zehirlendiğini anlamıştı. Ümmül Fazl ağlayıp sızlanmaya başladı. Bunun üzerine imam şöyle dedi: "Neden ağlıyorsun? Bunu sen yapmadın mı? Ama Allah'a andolsun ki sen telafisi olmayacak bir yoksulluğa düşecek ve pek aşikar bir belaya uğrayacaksın." Böylece İmam Taki aleyhisselam Hicretin iki yüz yirminci yılında Zilkade ayının sonunda Bağdat şehrinde şehit oldu. İmam şehit olduğunda yirmi beş yaşındaydı. Ehl-i Beyt imamları arasında en genç şehit olan imam, İmam Muhammed Taki aleyhisselamdır. Kendilerinin mübarek türbesi Irak'ın Kazimeyn şehrinde olup sevenleri tarafından sürekli ziyaret edilmektedir. İmam Taki aleyhisselam şöyle buyuruyor: Cahil susarsa ayrılık çıkmaz. Kötü adamla arkadaş olmayın. Çünkü o görünüşü güzel ama etkisi kötü olan kılıca benzer. Kötü bir işi iyi sayan kimse o işe ortak olur.
Şükredilmeyen nimet, bağışlanmayan günaha benzer. Kardeşine gizlice öğüt veren onu süsler. Ona başkalarının yanında öğüt veren ise onu lekeler. Bugünkü hikayemiz de burada sona erdi. Gelecek hikayemize kadar kendinize iyi bakın çocuklar.
الله الخالق أكرمنا برسول مبعوث فينا قدوتنا في كل زمان سيرته نور يهدينا. الله الخالق أكرمنا برسول مبعوث فينا قدوتنا في كل زمان سيرته نور يهدينا. أرسله الله إلى قوم.